Sen ne diyor ya? Yani? Bir buçuk sene çok gitti. Ben moralim bozulduğu için seni çağırdım. Kapıda atmak Yeni kız arkadaşım gelecek. Utanmadan kızla beni tanıştırdın ha? Sen yeni kız arkadaşınla beni tanıştırıp daha sonrasında Serer'e senin aranı yapmamı mı istiyorsun? He. Bir koyarım sana yemin ediyorum var ya şimdi. Abi tanıştırmayayım mı? Sen kız arkadaşından ayrılmışsın. Tamam barış barışmayayım onunla tanıştırdım. Uzun zamandır arkadaşım olabilirsin ama Seray de benim arkadaşım. Ben böyle bir durumda yani ikimiz arasında kalamam. Bu konuda da sana asla da asla yardımcı olamam. Bir erkek olmama rağmen asla asla yardımcı olamam, anladın mı? Bu şekil hareketler sakın bir daha yapma yani. Olur, Oğlum sen Sere'yle nişanlan, ile evlen, bu kızı da sizin eve ikinci karı olarak tanı. Arkadaşlar hepinize merhaba! <laughs> Geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle çok büyük bir şaka yapacağız arkadaşlar. Berke kız arkadaşımla ayrıldım şakası yapacağım. Şu an Berke'nin oralardayım. Berke de yolda geliyor. Berke'yi bekliyorum. Niye? Evet. Bir sürü berke dedim ben. Skorajım bozuk galiba. Badena. Evet kız arkadaşımla ayrıldım diyeceğim arkadaşlar. Olmadı diyeceğim böyle oldu diyeceğim. Yalan paralı olsa gene söyler miydin? Kredi çeker gene söylerim. Falan bakalım berkenin tepkisi ne olacak? Bizi destekliyor muymuş desteklemiyor muymuş? Anlayacağız. Bakacağız sonuca. Hadi berkeyi bekleyelim arkadaşlar. Direkt berkenin sahnesine. Ben bir daha berke dersem. Tamam. Hadi bay bay. Birazdan açacağım kamerayı. Görüşürüz. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Belki dedim ki çok kötüyüm kanka gel. Konuyu bahsetmedim. Tüm gel bir konuşalım. Vallahi ihtiyacım var. Dost sohbetine ihtiyacım var falan dedim. Öyle bakalım. Haberi de yok. Geldiğinde açıklayacağım. Hadi bay bay. <laughs> 2000 Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Kanala abone olun. Gerçekten severim Hadi be çocuk. Neredesin be kardeş? Kamerayı şu an size gösteremiyorum. Keşke gösterebilseydim. Şu şeyler var ya arkadaşlar. Küçücük kameralar. böyle Sopa gibi. Bilirsiniz zaten. Şöyle. Şurada kamerası var. Tamam, tamam kamera olup olmadığı belli bile değil. Onu kullanıyorum şu an. Gel artık be çocuk be. Merkez şu an merkez yardım. Aklına ben geleceğim. Salak salak videolar yapıp hayatımızda saçma sapan şeyleri manifestiyoruz arkadaşlar. İnşallah ayrılmayız. Çektim videoya bak. Şimdi neler söyleyeceğim belki. olduk ya. Yani. Ay ay. Hadi be çocuk neredesin be? Evet arkadaşlar. Ben o beyefendi ben. Ben Adem. Heh, girişte ismi söylemeyi unuttum ya. Arkadaşlar girişte hep ismi söylemeyi unutuyorum. Yeni gelen kullanıcılar ismi öğrenemiyor bu yüzden. Bir Bana hatırlatır mısınız? Editçi sen de. Ben Adem bu kısmından bir yerden eden bir şeye koyalım. Unutuyorum ya ne yapayım. Bana bunu unutturmayın. Arkadaşlar belki geliyor şu an duygusal moda geçeyim hemen. Bir dakika durun bunu konuşmaya izin vermiyorsun. Ne? Bir dakika durun bunu konuşmaya Aa çok sıcakmış ne ama. Niye söylemiyorsun? Sıcak mı? <laughs> ne yapıyorsun? Hı, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun değil aslında yani bunun Türkçesi ne yapıyorsun? Çok konuşma ananı. <laughs> ya biz ne yapıyorsun ne ediyorsun? Ne oldu oğlum sana? Kanka moralim bozuk ya. Götüme benziyorsun sen. <laughs> oğlum güldürme ya. Moralim <laughs> bozuk, moralim bozuk. <laughs> Allah'a Oğlum ne oldu sana? Dönmez olmuşsun lan. Gülüyor. Seraferan mı döndün? Bak Sera döndü ya. He? Kanka değil ne yapıyorsun? Hani... Senin insanlarla ikili ilişkilerin nasıl? Nasıl bir soru be? Senden bugün ben tavsiyeler almaya geldim. Doktor muyum oğlum ben? Hayır da arkadaş değil misin oğlum? Yardım et işte ya. Neyle alakalı? <laughs> İlişkinle alakalı mı? Evet bu ekran ne öyle? What... WhatsApp mı o? Siyasi Instagram gibi lan. Yeşil benim Ne tarzıyız kanka ne oldu? Kanım çok aç ya. Sen nerede kaldın ya? kanka neydi? psikolojim bozuldu benim ya. Ne oldu kanka? Valla Sela'yla ayrıldık. Ne diyorsun ya? Evet. Ne gülüyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Evet ciddiyim kanka. Vallahi ya. Şaka yapayım. Ciddiyim ayrıldık. <laughs> ya İngilt o zaman bunu diyeceksin ne Kameraya kamera bakın. Yok kanka valla. Sokmadın herhalde kamerayı. Yok. Harbi ayrıldınız mı ya? Ha karşıdan iyi çekiyor. Ben de buradan ses kaydı alıyorum. Nerede Şak. lan? Katıksız ma Ne yapıyorsun kanka ya? Ciddi misin evet. sen ya? Nasıl oldu acaba? Kanka valla sürtüştük mürtüştük işte bir ton muhabbet edindik yani. O yüzden böyle boş. Ha, o yüzden yüzden. <laughs> Güldürme oğlum. Ya. Ama iyi geliyor gündürme. ben Teşekkür ederim. O sana. yüzden mi böylesin? He? Evet, o yüzden, o yüzden bulaşık gibiyim. Tamam üzüldüm ben. Şok oldum ben. Ben de mi üzüleyim ağlayayım? Ne yapayım anlamadım ki. Ya. Ben Niye de böyle bir şey oldu? Işte kanka. Anlamadım şu an. Şu an şok geçiriyorsun değil mi? Ne güzel. Birden yani. Daha dün görüntülü Ondan önceki gün görüntülü konuştuklar. Allah Allah. da ama sen yoktun. ya sen nasıl Çocuk hayır ya, bir şey hayır bir şey demedi bana. Yani hayır bir şey demedi, onunla yani alakalı yani. Ben yani. yani moralim bozulduğu için seni çağırdım, kafa dağıtmak için. Çok oğlum birader ya. Niye böyle oldu ben anlamadım şimdi. Ne güzel, kaç sene? 2 senedir beraber miyiz? bu o kadar ya. Bir komple bitti diyorsun. Birden yani Aynen. bir buçuk senin çöpe attınız diyorsun. Kanka, ortak karar Bir buçuk senin çöpe attınız. Bir tane gitti. Yani böyle şeyler olabilir şeyler de. Benim de hep böyle ya. Uzun ilişkin gitti de sizden beklemiyordum yani. Ben de beklemiyordum. Bayağı üzücü bir durum. Ama beklenmedik. Şeyler bazen karşına çıkabiliyor. Bana ben ne yapabilirim ben ya. sana bu konuda bilmiyorum Bu süreçte size. yardımcı olmayan bana atlatmamız lazım. Ne yapacağım sana karılık mı yapacağım anlamadım. Hayır ya kanka üzülüyor mu? Benle beraber üzüleceksin mi artık ne yapayım? Birader ben zaten kendime giremiyorum. Şimdi de seninle beraber üzüleceğim. Üzüldüm. <laughs> bir <laughs> şey rahat ol da üzülmelik bir durum olmaz bence ya halledilir. Of oh, inşallah kanka bilmiyorum bir şeyler yapalım işte ya. Tipe bak ustanın ne olmuş buna lan. Ne oldu kanka üstün beyaz o yüzdendir ya beyaz beyaz. Direkt değil. mental çöküş. Ben beyazsın lan süt gibisin Adem. Bana mı yürüyorsun? Hayır. Ha. Ayrıldık diye kanka sen de yanlış arkadaş mı çağırdın lan? Ya. <laughs> ben anlamadım şimdi ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Hafta içi söylenir mi böyle bir haber ya? Hafta sonra mı söylenir? <laughs> Kanka. Oğlum salak salak gülüyorum Sen espri yani yapasım geliyor kanka. Niye espri yapasım geliyor böyle? Çünkü ilk... Ben şu an ciddiye alamıyorum ayrıldığınız evet, farkında mısın? İlk ayrılık ya şaka Ama şaka yapıyorsan s**t sen... mi Kanka dalga geçe geçmesi gelme isteğini biliyor musun? Şu an ilk defa aldın ya böyle, şu an dalga geçilecek gibi duruyor yani. Hayırlısı olsun yani. kanka. Umarım yani. Ama ben sizin öyle kolay kolay bitebileceğin bir ilişkiniz olduğunu düşünmüyorum. Dinleyip yani. çinleyip içine, içine koyuyordunuz herhalde. <laughs> kanka. Yani bir şey diyemiyorum ya şu an. Birazdan derim ama belki. Nasıl abi, bir arkadaşsın bir şey... ya? Ne yapalım bir yerlere gidelim hadi. Nereye gideceğiz abi? Söyle beşik beşik gidelim kapatalım. Ya. Baş başa deriz. Şöyle vereceğim. bir gazlasam işte. Nasıl bir şey bu? Ne giriyor? Of ne giriyor? ona ne giriyor bilmiyorum da bana kötü kötü şeyler giriyor belki. Tamam hadi sen geç dalganı Mike, geç. Mike dalga geçmiyorum geç gerçekten çok gerçekten üzüldüm. Gerçekten dalga Hayır gerçekten çok üzüldüm bu konu hakkında. Biliyorsun ikinizi de çok seviyorum. Ama yani ilişkidir daha yani biter barışırsınız, ara verirsiniz, tekrardan barışırsınız. Ben sizin bir... Ben sizi birbirinizi sevdiğinizi düşünüyorum Yani. Kolay kolay ayrılabileceğinizi düşünmüyorum açıkçası. bence de seviyorum zaten de. Ama yani dediğim gibi yani ne olacağı belli olmaz birader. Hayat bu. Her güzel şeyin sonu vardır illaki. Like, Ama Neyden ayrıldığınızı hala söylemedin ısrarla. Kanka ya biliyorsun işte klasik ilişkiler Ya bu seviyeye nasıl geldi ben onu anlamadım tam olarak. Müddele, top, ortak toplu diyorum. E, yapacak bir şey yok zamanı bırakacaksın o zaman hayırlısı neyse olacak yani. Ben sana şimdi bunu ne diyebilirim? Senin Seray'ı sevdiğini biliyorum. Onun da senin sevdiğini biliyorum. E barıştır bizi. Nasıl barıştır? Ne bileyim. Elimden geleni yaparım kanka. Ne yapabilirim? Yeni ama? kız arkadaşım gelecek birazdan. Ne dedin? Mı? Mal mısın sen? Hayır, tamam ya. Barıştır bizi lan a*****m şimdi. Ben, ben he, ayrılırız barıştırırız sen kanka ya yani sen. Ben, ben, ben s***** git p*****sın oğlum sen o nasıl bir şey? Niye? Ben böyle bir şeyin altına girer miyim sence? Şu an senin kız arkadaşın var. Sera'dan özgürlüğüne çık, üzgünsün. Ben Sera sizi barıştırırım. Bir utanmadan kızla beni tanıştıracaksın he? Evet, kanka. Utanmadan bir de beni tanıştıracaksın. Kanka utanmalık bir şey değil ki. Ben şu an ayrıldık ya. Eee? Yeni görüştüğüm bir kız var. Beni niye tanıştırıyorsun oğlum Okuyun. Sera ile de tanıştırdım. Tamam kanka Sera ile tanıştırdım da şu an yeni kız arkadaşınla beni tanıştırıp daha sonrasında Sera ile senin aranı yapmamı mı istiyorsun? He. Bir koyarım sana yemin ediyorum var ya şimdi. Ne burada. olacak oğlum barış bak sen barıştırırsan ben bundan ayrılırım zaten. O... Oğlum gevşek misin sen? Niye ya? Bu böyle bir böyle bir şey mi var ya barıştırırsan ayrılırım. Abi, Bu nasıl bir şey ya? Ne nasıl bir şey? Biz ne böyle yapayım? mi gördük ailemizden? Tamam tanıştırmayayım. Abi tanıştırmayayım da sen kız arkadaşından ayrılmışsın. Tamam o zaman barışmayayım onunla tanış. <laughs> İkisinden Sen biri... Var bir kafayı yemişsin sabah bağlı mısın ya? Yedim ya. Kim Örümün o kız? Bu, i̇yi değilim. Dürdane diye biri. Ne? Dürdane. Dürdane mi? Ha. Ne gülüyorsun oğlum? <gülüyor> İnsanların ismine ya. Benim anneannemin adı da Dürdane. <laughs> Dürdane de oğlum. <laughs> ben tövbe yarabbim. Neci kendisi? Ya. Kanka ufaktan bir sosyal medyaya başlamış gibi galiba. Kanka sen salak olma. Bana gelmişsin burada boş boş konuşuyorsun. Beni mi koparıyor? Yok seni yeni kız arkadaşımla tanıştıracağım falan. Beni mi koparıyor? Yemin ediyorum ya. Yani. Eğer böyle bir durum varsa benden zaten hiçbir şekilde yardım isteme. Evet sen benim uzun zamandır arkadaşım olabilirsin ama Sera da benim arkadaşım. Ben böyle bir durumda yani ikinizin arasında kalamam. Bu konuda da sana asla asla yardımcı olamam. Bir erkek olmama rağmen asla asla yardımcı olamam. Anladın mı? Böyle bir şey izin veremem yani. Ama ne bok yiyorsan da ye. Kanka. Benim kafamı almıyor şu an ya. Gerçekten. Ama şimdi bak iki tarafında sen... Ben sen, sen bak kesinlikle böyle bir şey uygun bir şey değil yani böyle bir hareket uygun bir hareket değil. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Evet. Şu an boş konuşuyorsun zaten yani. Ayrıldığınız için bilmiyorum. ayrıldığınız için boşluğa mı düştüm bilmiyorum da. Ne yaptığını sen de bilmiyorsun yani öyle saçma, saçma. eğer kızı gerçekten seviyorsan bu böyle hareketler sakın bir daha yapma yani. Tanka, Kim ya. biliyor yeni kız arkadaşın olduğunu? Tek sen biliyorsun. Başka kimse bilmesin zaten. Derler seni. Ben sana söyleyeyim yani. Böyle bir hareket yapılmaz çünkü. Gerçekten Tanka, yapılmaz. Gel bir tanıştırayım geliyor Yok, şimdi. Kardeşim tamam çok iyi bir insan olabilir on numara bir Hı. insan olabilir kendisi, yeni tanıştığın kız arkadaşın. Ama sen bana gelmişsin daha demin diyorsun ki ben diyorsun Seray'ı seviyorum, bizi barıştır. Şimdi de gelmişsin diyorsun ki yeni kız arkadaşım geliyor. Ne anlatıyorsun oğlum sen? Ne olacak kanka tanış. Kalbimi s*****. Seray'la barıştır beni. Ayran gönüllü müsün sen anlamadım ya. ki yani, ne istiyorsun? Ben şu an ayrıyız ya. Biz kanka, ayrıyız. Ayrıysan adam akıllı duracaksın o zaman. Tamam Seray'ı seviyorum. Evet. O da yeni kız arkadaşım olma yolunda ilerliyor. Tamam işte. Ne? Oğlum sen ama, Seray'la niş nişanlan, Seray'la evlen, bu kızı da sizin eve ikinci karı olarak alalım. Sen iki karıyla bir ömür yaşa o zaman. Tövbe ya. Oğlum Türkiye'de yaşıyoruz lan kendine gel geri gerizekalı. Ne anlatıyorsun sen? He? Ne anlatıyorsun? Ben öyle bir şey demedim ki oğlum. Boş boş konuşuyorsun sabahtan beri canımı sıkıyorsun benim ya. ya. Sen, Beni senin... bunun için mi çağırdın kardeşim? Canım sıkın dedim bana gelmişsin diyorsun ki şimdi. Benim diyorsun yeni bir tane kız arkadaşım var ben seni onunla tanıştım. Geliyor diye. geliyor. Hadi tanış. Geliyor bak şurada köşede. Ya birader sen vallahi kafayı yemişsin. Hani nereye? kızlarımızla tanışmam ya. Boş Nereye konuş, gidiyorsun tamam. oğlum? Yürü git amına koydum. Arkadaşlar Berke çıldırdı çıldırdı. Gidiyor. <laughs> gidiyor vallahi gidiyor. Ben, gel gel. Şş, buraya gel. Anahtarı almayı unuttum Düşüyor oğlum. Berke. Alo. <laughs> Kapatsın. Tamam. Ben. Durma bak Allah çarpsın yüklerim. Her yeri yüklerim. Tamam sakin ol. Misin? Şaka yapma dedin ama kanka şaka sırasında dedin. Güzel. Şaka sırasında dedin. Sen gerçekten delikanlı bir kardeşsin. Ayıramadınız mı? evet. Bunları nereye koydun oğlum? Kanka ızgaraya. Ne kadar küçük bir kamera. Arkadaşlar ızgaraya koydum. Dedim ya küçük diye şöyle Aa, ızgaraya koydum. Tam kötü bir şekliydi ya. Hı? Gerçekten ben hiçbir şekilde anlamadım. Normalde ay anlarım ayıkırım. Gerçekten çok kanka, Kamera aradın zaten. Ben de dedim şey çiştik. Ben dua et ben bir tane kız getirmedim. Kimisi de döverdim. <laughs> Valla döverdim. Saçınızı birbirinize bağlardım yemin ediyorum. Böyle bir şey yapılır mı kanka? Kız benim arkadaşım olmasa tamam okey diyeceğim. Evet. evet. yapılır yine bir erkeklik merkeklik de i̇şte kız benim arkadaşım yani. Arkadaşlar Seray'da ne kadar sevdiğini buradan gördünüz. Adam size. Neyse sen şu 200 lira al bugüne Tamam. Hadi görüşürüz. Valla giderim ama haberin olsun. Nasıl geliyor geri 200 lira almaya? Ne düşündün <laughs> ben söylediğimde? Mal mı? dedim ki bu dedim bu bizzat içimden böyle söyledim. Lan yani elim birlikte. görünüyormuş. Kamera çok küçük tutamıyorum. Elim görünüyor bazen arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öyle işte yani kötü hissettim kendimi dedim. Bu dedim ne konuşuyor yani. Senin böyle bir insan olduğunu biliyorum da bu kadar bilmiyordum <gülüyor> <ben>. <gülüyor> Kardeşim dedim ya. Kardeşim benim ya valla. İyi de ama gerçekten hiç belli etmedin. Suratın harbi bulaşık gibiydi. Evet. Güzel oyuncu. Hallettim kendimi. Sen gelmeden yes. şöyle astım suratımı. Yes. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyin. Salak salak şeyler Bana manifest Bana bir daha, daha bu tarz şakalar yapmasın ama kötü olur yoksa. Saçma sapan şeyler manifestiyorum Onlara da söyleyelim video başında.